Hepinize merhaba, Gaziantep'ten sevgiler, selamlar. Bugün sizlerden gelen yoğun istek üzerine pastane usulü poğaça tarifiyle geldim. İnanın sizler de denediğinizde bana hak vereceksiniz. Pastanelerde satılanlardan daha lezzetli oluyor. Hadi gelin sizleri daha fazla bekletmeden nasıl yapmışım? Buyurun beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bismillah diye poğaçanın hamurunu hazırlamaya öncelikle yoğurma kasesinin içerisine 5,5 su bardağı unu eklemekle başlıyorum. Ve unun tam ortasını şöyle elimle havuz gibi açtıktan sonra içerisine bir paket yaş mayanın 3'te 2'sini ekliyorum. Yaklaşık 30 gram kadar geliyor. Eğer isterseniz yaş maya yerine bir paket kuru maya da kullanabilirsiniz. Mayanın üzerine bir su bardağı ılık suyun neredeyse yarısından fazlasını ekliyorum ve şöyle maya eriyene kadar biraz karıştırdıktan sonra içerisine 150 gram tereyağı ve 100 gram kadar margarin ekliyorum. Ben tereyağı ve margarini karıştırarak kullandım. Sizler isterseniz 250 gram tereyağı ya da 250 gram margarin de kullanabilirsiniz. Bu poğaçayı yaparken bir püf noktada mutlaka kullandığınız yağın oda ısısında değil de dolaptan çıkartmanız gerekiyor. Eğer ki margarin ya da tereyağı hangisini kullanıyorsanız oda ısısında olursa poğaçanın içerisine daha fazla un eklememiz gerekebilir ve poğaçamız istediğimiz yumuşaklıkta olmayabilir. Ben de bu arada bir yandan malzemeleri ekleyip diğer elimle de hamuru karıştırıyorum. Bir çay bardağı yoğurt, bir yemek kaşığı şeker ve bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Ve daha sonra 2 adet yumurta. Yumurtanın sarısının bir tanesini ayırdım. Daha sonra poğaçaların yüzüne sürmek için. Ben hamur için bir su bardağı suyun dediğim gibi yarısından fazlasını ekledim ve hamur için tam denk geldi. Ama sizin kullandığınız unun markasına göre, kalitesine göre bu ölçü değişebilir. İsterseniz yarım su bardağı suyu ekleyin. Daha sonra gerekirse biraz daha su ilavesi yapabilirsiniz. Yoğurma kasesinin içerisinde hamuru şöyle kabaca toparladıktan sonra unladığım masanın üzerine alıyorum ve burada da pürüzsüz olana kadar yoğuruyorum. Hamurun kıvamı ele yapışmayan ama oldukça yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Lütfen hamuru masanın üzerinde toparlarken çok fazla un ekleyip hamuru katı yapmayalım. Hamuru yoğurduktan sonra daha kolay bezelere bölünmesi için önce 4'e ve 4'e böldüğüm parçalardan her birini 5 parçaya bölüyorum. Yani toplamda 20 tane eşit beze yapıyorum. Daha önce kanalımda paylaştığım ve deneyenlerden tam not alan birçok poğaça tarifi var. İsterseniz kanalımı inceleyip diğer tariflerimi de izleyebilirsiniz.
Evet, bütün bezeleri aynı şekilde hazırladıktan sonra yağlı kağıt serili fırın tepsisinin içerisine diziyorum. Sizin de gördüğünüz gibi hamuru yoğurduktan sonra hiç mayalandırmadık ve bu şekilde hamurumuzun mayalanmasını sağlıyoruz. Tepsinin içerisine aldığım bezelerin üzerine örtüyorum ve bu şekilde 10 dakika bekletiyorum. Bezeleri bu şekilde tepsinin içerisinde 10 dakika beklettikten sonra parmaklarım ucuyla bastırıp biraz genişletiyorum. Bu poğaçalar piştikten sonra daha çok kabaracağı için iki tepsinin içerisine bölüyorum. Siz izlerken ben de size burada hemen küçük bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirim zilini açmayı, eğer videomu tam da buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın. Kanalımın büyümesi, güzel bir yere gelmesi için destekleriniz benim için gerçekten çok önemli ve çok kıymetli. Beğendiğiniz videolarımı sevdiklerinizle paylaşıp bana destek olabilirsiniz. Bunun için şimdiden hepinize tek tek ayrı ayrı çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İki tepsiye böldüğüm poğaçaların bir tepsisini size gördüğünüz gibi parmaklarımla iyice bastırarak genişlettim ve daha sonra üzerine ayırdığım yumurta sarısını sürüyorum. Ve yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı kadar süt ekledim. Ve daha sonra yumurta sarısını sürdükten sonra bir çatal yardımıyla çapraz olacak şekilde çizikler atıyorum. Poğaçanın üzerine yumurta sarısını sürmeye başlamadan önce fırını 50 dereceye getirdim ve ısınmaya başladı. Ve yumurta sarısını sürdükten sonra 30 dakika 50 derece ısıtılmış fırında tepsi mayası yapıyorum. Evet, birinci tepsiyi fırından çıkardım. Dediğim gibi 50 derecede ısıtılmış fırında 30 dakika tepsi mayası yaptım. Ve sizin de gördüğünüz gibi poğaçalarımız çok güzel bir şekilde kabarmış. Ve fırının derecesini 160 dereceye getiriyorum ve kızarana kadar pişiriyorum. Evet, benim fırınımda 160 derecede 25 dakikada poğaça gerçekten çok güzel bir şekilde pişti. Bu poğaçayı pişirirken lütfen fırınınızın ısısını çok yüksek yapmayın. 160 ya da 170 derece bu poğaça için idealdir. Ağır ateşte içini çeke çeke pişmesi gerekiyor. Pamuk gibi yumuşacık ve inanın pastanelerde satılanlardan daha lezzetli poğaçalarımız artık servise hazır. Bugün de bir tarifin sonuna geldim. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.